Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Unity'de lokasyon kaydı nasıl yapılır? Daha doğrusu lokasyon kaydı oyunu kapatıp açtığımız zaman nasıl tekrardan devam ettirebiliriz? Yani nasıl save alabiliriz? Bunun daha kısasını söyleyeyim size. Oyunlardaki lokasyon save sistemini nasıl yaparız? Arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, bu yapacağım şeyin birçok yolu olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, Unity'nin kendi player prefs'ini kullanarak yapacağız. Yani sizin SQL sunucunuz olur. SQL sunucunuzdan çekersiniz veya başka sunucuları da çekebilirsiniz. Yani kendinize ait olan sunuculardan. Biz bu videoda Unity'nin PlayerPrefs sistemini, yani oyuncunun doğrudan SSD'sine bağlanan sistemden yapacağız arkadaşlar. Aslında çok da zor bir sistem değil. Checkpoint'leri siz oluşturuyorsunuz. O checkpoint'e göre de artık bu sistemi kurarak oyuncunun save almasını sağlıyorsunuz aslında, mantık budur. Şimdi ben bunu size pratikte göstereceğim. Ama böyle bir oyun yok ortada. O yüzden bir template üzerinde göstereceğim mantığını. UI'dan bir tane önce bir buton çıkarmak istiyorum. Bunu butonla yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir buton çıkardım. Bunu birazcık şöyle ekranın ortasına alacağım arkadaşlar. Tam şöyle. Sonra biraz yukarı çıkartıp buna kaydet diyeceğim. Bu lokasyonumuzu kaydeden buton olacak. Sonra burada da gelip bir tane script oluşturacağım. Buna save location diyeceğim, tamam mı? Ya da direkt save system diyelim. Yani daha genel bir şey yapalım istiyorum. Mesela atıyorum buraya siz geliştireceğiniz zaman ayrı bir fonksiyonda mesela save location olur. Save atıyorum obje save yapabilirsiniz. Tabi PlayerPrefs'te obje save'lemeniz diye bir şey yok arkadaşlar. O sistemler daha farklı oluyor. Yani birden farklı şekillerde kaydedebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Game Object türündeki bir objeyi siz Game Object olarak maalesef PlayerPrefs'te kaydedemiyorsunuz. Böyle bir şey yok. Ama kendi yaptığınız veya yazılımın satın aldığınız herhangi bir sunucu olur ya da bir eklenti olur. Bunlar bunu yapabilir. Burada tamamen basic bir anlatım yapıyoruz arkadaşlar. PlayerPrefs sistemine dayalı. Şimdi devam ediyorum bu uyarıyı geçtikten sonra. Şimdi benim istediğim bir tane fonksiyon içine tıkladığım zaman, yani butona tıkladığım zaman save location diyelim şöyle. Buna şöyle diyoruz şimdi arkadaşlar. Girdiler gireceğiz. Ne girdileri? Bizim konumumuzu almak için arkadaşlar fonksiyona girdiler. Daha doğrusu buna aslında gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü direkt olarak aslında oyuncunun lokasyonunu çekebilirim. Böyle bir şey yapmak şu an istemedim. Şöyle diyeceğiz. Şimdi bu fonksiyon çalıştığı zaman, yani bu butona bastığım zaman ne olacak? PlayerPrefs'te yeni key'ler oluşturacağız. Yeni kayıtlar oluşturacağız. PlayerPrefs.set float diyoruz. Buna şöyle Player'ın P'sini koyup alt tire X bu şekilde kaydedeceğim. Yani bunları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok orası sizin nasıl isimlendirmenize kalmış ama karışık isimlendirme yapmanızı çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Değerin içine ne kaydedecek arkadaşlar? PXK değerinin içine bizim oyuncumuzun o anki konumunu kaydetmesini istiyorum. Bu script'i direkt olarak oyuncuya atmak istiyorum. Evet, direkt olarak oyuncuya atmak istiyorum. Yani o zaman transform nokta çok başka bir şey çektik. Transform nokta position nokta x diyerek direkt olarak güncel x konumunu kaydediyorum. Player prefs burada şimdi 3 kayıt yapacağız. Çünkü 3 eksen için 3 ayrı kayıt lazım arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, burada hani 3 kaydı birden transform nokta position diyerek bunu kaydedemezsiniz. Çekerken çünkü sorun yaşarsınız. Olmaz. Set float dedim. Şimdi burada da player'ın y'sini kaydedeceğim ama y'sini kaydetmeye gerek yok. Neden gerek yok? Yani y'si zaten sabit arkadaşlar. Y ekseninde oyuncumuz zaten ilerlemiyor. Direkt buraya z diyorum o yüzden. Transform nokta position nokta şu y değil z olarak düzenliyorum bunu. Şimdi ne oldu? Bizim anlık verilerimizi kaydetmiş oldu arkadaşlar. Bir de ben zaten bu script player'ın içinde olduğunu varsayarak start'ta şöyle bir şey yazıyorum. Yani oyun başladığı zaman da ne istiyorum ben? Hatta onu da ayrı bir butona bağlayalım, gelin. Save yükle butonu yapalım, tamam mı? Kaydı yüklesin o da. Yani butona başka bir buton olacak yanında. O kaydı yükle dediğim zaman otomatikman beni orada o konuma göndersin arkadaşlar, tamam mı? Öyle bir şey yapalım. Yani normalde mesela oyuncu burada başlayacak. Örneğini göstereyim bir. Oyuncunun normal standart varsayılan başlangıç noktası neresi? Şurası değil mi? Ben save yükle dediğim zaman şuraya bir buton koyacağım şimdi. Save yükle diyeceğim. Oyuncu orada başlayacak arkadaşlar. Yani o daha çok biraz daha size mantığını vermeye çalışıyorum işin yani. Şimdi buraya kaydet dedim. Şuraya da bir tane çıkardım. Buraya da save yükle diyelim buna da. Tamam mı? Kaydı yükle diyelim ya da Türkçe olsun. Kaydı yükle. Tamam mı? Buradan biz kaydı yükleyeceğiz arkadaşlar. Geldim, kaydı yüklemek için ne yapıyorum? Public void load save diyorum buraya. Şimdi burada da aslında yapacağım sistem basit. Transform nokta position nokta x eşittir player, yani burada çekmem gereken veri yine player prefs'in get'le çekiyordum biliyorsunuz. Eğer videomu izlemediyseniz player prefs videosunda üstte çıkan kartlardan birinde koyacağım arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Şimdi getInt dedim, buraya anahtar ismini yazıyorum. Px diyorum. Tamam mı? Burada da default değeri, yani default değeri oyuncu eğer hiç kayıt yapmadıysa olacak olan değer. Yani buna şimdi şöyle arkadaşlar, 0 falan yazarsak Atacağı nokta orası olur. O yüzden şöyle diyorum ben arkadaşlar. Şöyle bir sistem yapacağız. Start içine diyeceğiz ki buraya bir tane float default x diyeceğiz, tamam mı? Bu default x bizim oyun başı lokasyonumuzu alacak. Yani şöyle düşünün. Ben oyun başı başladığım zaman varsayılan lokasyon olacak, değil mi? Şu lokasyon. Şu lokasyon arkadaşlar, eğer oyuncu hiç kayıt yapmadıysa zaten bunu her halükarda alacağız da default x'i. Eğer oyuncu hiç daha önce kayıt yapmadıysa default x'i yükleyecek zaten bize. Mantık bu. Şimdi yapacağım, anlayacaksınız zaten. Şimdi default x'e başta şu değeri veriyoruz arkadaşlar. Transform nokta position nokta x, tamam mı? Bu default x'imiz bizim. Yani şuradaki x değeri tam olarak. Tamam mı? Şu 1.292 değeri. Ve diyorum ki eğer benim oyuncum hiç oyuna kayıt yapmadıysa default x değerini yükle diyorum arkadaşlar. Ve burada işi çözmüş oluyorum. Şu an hata aldık arkadaşlar. Bu hatayı neden aldık? Şöyle söyleyeyim. Burada bu kısımda şu an transform position x düzenlenebilir bir veri değil arkadaşlar. Çekilebilir bir veri olduğu için bakın burada çektik ama burada düzenleme yapamıyoruz. Bunun düzenlemesini şöyle yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bunu bir değişkene atacağız önce. Yani şöyle bir değişkene, ikinci bir değişkene burada atacağız. Yani float x diyorum buna ben, tamam mı? Bakın sorun şu an çözüldü, yani bir hata vermiyor. Burada niye hata alıyoruz? Burada hata almamızın sebebi buraya int yazmamız. Çok saçma bir şey oldu orada. Tamam, bunu da çözdük. Şimdi de z değeri için aynısını yapacağım aslında. Float default z diyorum buraya da. Default z. Tamam mı? Default z de aslında bizim zaten transform position z'miz. Bu default değerler arkadaşlar. Şöyle bir kopyalama yaptım buraya. Z dedim. Şimdi Z diye düzelttim. Büyüklük küçüklüğe dikkat edin harflerde. Default Z diye düzelttim. Şu an bu bizim load Z'miz oldu. Yalnız şöyle bir düzenleme tekrar yapalım. Transform nokta position eşittir new vector 3. Buraya biz x virgül transform nokta position nokta y değeri, yani bu zaten default arkadaşlar. Yani onu da istiyorsanız çekelim, bir sorun yaşamamak için. Onu da çekelim, zarar gelmez yani. Default y değeri. Şunu da şöyle zarar gelmez deyip çekelim. Ne olur ne olmaz sıfır falan döndürebilir yani şu an, ondan korktum. Default y de normal y'miz. Transform position y değil de buraya default y değerini giriyorum. Ve buraya da arkadaşlar şimdi şuna x girelim. Şöyle z girelim.
Tamam. Şu anda problem çözülmüş oldu. Şu an save de loadlayacak. Bir de kaydetme işlemini de başarılı bir şekilde yapacak. Şu an sadece geriye kalan atama yapmamız. Şöyle button'a geldim. Bu ne button'ı? Bakayım hemen. Bu kaydetme button'ı. Player'a geldim. Öncelikle bir save system diye bu script'i attım. Sonra butona geldim. Kaydetme butonu. Tamam, buradan geldim. Oyuncuyu getirdim. Şöyle attım. Buradan fonksiyon save location. Şu da yükleme, tamam mı arkadaşlar? Bunun tamamen ben size mantığını veriyorum. Yani oyunda bunu tamamen kendiniz düzenleyeceksiniz zaten. Şimdi bunu bir yaptık. Oyunu başlattım. Şöyle bir daha bir kontrol ediyorum anahtarları. Tamam. Bakın kaydet dedim. Bir yere gittim. Kaydı yükle. Şu an burada şöyle bir sorun var. Karakter kontrollerimiz var. Karakterimiz ilerleyen bir karakter. Input sistemleri yüzünden konum override ediliyor sürekli. Hani yürüme işlemi olduğu için bizim load save'imizi çalıştıramıyoruz burada aslında. Yani aslında burada yapmamız gereken şey arkadaşlar, karakter kontrolü scriptini kapatmak. Şöyle ki load save'de arkadaşlar önce tamam mı? Karakter controller'ı kapatacağız. Yalnız şöyle bir tanımlamasını yapalım onun önce. Karakter controller, karakter controller, buraya da atamasını yapalım. Tamam mı? Bunun atamasını yaptık ve geldiğimde karakter controller başta false. Geldi. Load işlemini false, bu <laughs> evet, değişik bir syntax oldu. Şöyle false diyorum. Geldim. En son tekrardan load işlemleri yapıldıktan sonra geliyorum buradan karakter controller'ı açıyorum arkadaşlar. Load işlemleri bittikten sonra. Ya bu aslında tamamen Unity'nin input sistemlerinden dolayı sürekli override etmesinden dolayı daha doğrusu oluşan bir yanılgı yani. Ona yapacak bir şey yok. Bakın. Geldim. Şöyle ne yapsın? Tam şuraya kaydetsin. Kaydı yükle dedim. Bakın geri döndü. Yani bunu nasıl sağladık? Karakter controller'ı başta kapattık. Override etmesin. Sonra işlemi yaptık. Load işlemini. Ondan sonra gittik. Tekrardan karakter controller'ı açtık. Ki bir problem yaşamayalım. Karakterimiz şu an gidiyor. Yani burada nereye kaydederseniz artık böyle kaydet dedim. Bakın tamamen başka bir yere gittim. Kaydı yükle dedim. Geldi buraya. Sonra gideyim mesela şurada kaydedeyim en uçta oyunu. Böyle kaydet. Geldim böyle aşağı atlayayım hatta, tamam mı? Aşağı atlayamıyorum. Yer çekimi yok. Böyle kaydı yükle dedim. Geldi yükledi. Yani artık bu sistemi kurmuş olduk. Bu oyunda nasıl kullanacaksınız bunu artık? Checkpoint'e girdikten sonra kayıt alacak işte. Artık öldüğünde falan karakter böyle bu şekilde dönecek oraya. İyi çalışmalar diliyorum herkese.